Merhaba arkadaşlar, Otomatik Kontrol 2 derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde daha önceki bir önceki sorumuzda çözmüş olduğumuz PD kompanzasyon örneği için bir aktif devre kuracağız. Bunu nasıl kuracağımıza şimdi bakacağız. Şimdi biz bu şekilde bir aktif devre elemanından oluşan, aktif devre elemanı dediğimiz opamp'ımız var burada. Opamp'ımız var. Aktif devre elemanından oluşan bir devre kuracağız. Bunu sistemimize bağladığımızda bizim sistemimiz PD kompanzasyonla kompanzasyon işlemi yapılmış olacak. Hemen bir önceki sorumuza gelelim. Bakalım bir önceki sorumuza. Bir önceki sorumuzda arkadaşlar şu şekilde bir tane sistemimize 0 eklemiştik. PD kompanzasyonun formülü neydi? S artı ZC idi. Sistemimizi S artı ZC ile çarpıyorduk. Şuraya bir tane 0 eklemiştik. Şimdi direkt zaten şu formülden gideceğiz. Bunu kullanaraktan bir devre oluşturacağız. Çok fazla bir işlem yapmamıza da gerek yok. Şu an internetimde kötü bir durum var. Anlayamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. O S artı ZC'yi kullanaraktan zaten bu işlemimizi gerçekleştireceğiz. Hemen PD için şu S artı ZC formülünü yazalım. S artı ZC. Şimdi biz ZC'mizi ne bulmuştuk orada? Bir önceki sorumuzda 3.006 bulmuştuk. Yani bizim formülümüz neymiş? S artı 3.006. Bu şekilde bizim bir PD kompanzasyonumuz varmış. Peki biz bunu nasıl devre haline getiririz? Nasıl aktif bir devre haline biz bunu getirebiliriz? Şurada devremiz var. Burada da devrelerimizin hangi kompanzasyonuna göre nasıl yerleştirileceği var. Bakın arkadaşlar. Şurada PI kompanzasyon var. PI kompanzasyon yapacaksak eğer Z1 kısmına, yani şuradaki Z1 kısmına şu şekilde bir direnç atacakmışık. R1 yazacakmışık. PI kompanzasyon yapacaksak yine Z2 kısmına şu şekilde R1 C şeklinde bunu yazacakmışız. Formülümüz de bu oluyormuş. Biz PD yapıyoruz. PD'de nasıl oluyormuş? Hemen PD'yi alalım. Bir tablo içine. PD'de bizim devremiz şu şekilde olacakmış. İlk önce devremizi kuralım. Bakın şuraya bir devremizi kuralım.
Şuradan bir ne yapacakmış? VI voltajımız gelecekmiş. Giriş voltajımız gelecekmiş. Bu giriş voltajı geldikten sonra ne yapacakmış? Şurada bir tane kapasitöre gidecekmiş. Şuraya hemen bir tane kapasitör koyalım. C diyelim. Bunlar dirençle birbirine paralel olacakmış. Şurada bir R1 direncimiz olacakmış. Şöyle. Daha sonra buradan op-amp'ın eksisine gelecekmiş. Artı bacaktan da toprağa gidecekmiş. Şurada da bir çıkışımız var. Bu V0. Hemen yine şurada ne yapıyor? Şu kısımda şöyle birleşen, şurada da ne yapıyormuş? Bir Z2 kısmımıza ne yapıyormuş? R2'mizi yazıyormuşuz. Şöyle bir R2 yazalım. Şu şekilde bir devremiz varmış arkadaşlar. Bakın Z1 kısmına bunu koyduk. Z1 kısmına bunu koyduk. Z2 kısmına R2'yi koyduk. Bakın Z2 kısmına R2'yi koyduk. Op-amp'ımız yine aynı. Girişimiz, çıkışımız bu şekilde bir devremiz olacakmış. Peki şimdi C değerimiz ne? R1, R2 değerimiz ne? Bunları nasıl bulacağız? Buna bakacağız. Arkadaşlar dikkat ederseniz şurada da bir formül var yine. Diyor ki S artı 1 bölü R1 C. Yani dikkat ederseniz arkadaşlar S S. O zaman bizim şu 3.0.06'mız neye eşit olacakmış? 1 bölü R1 C bizim 1 bölü R1 C'miz 3.006'ya eşitmiş arkadaşlar. O zaman buradan da R2'miz ne olur? Başka bir değerimiz yok. Şurası 1 dersek R2 çarpı C'miz de ne olacak? 1'e eşit olacak. R2 çarpı C'miz de 1'e eşit oluyor. Şimdi biz bu denklemleri çözemeyiz. Çünkü neden? İki tane bilinmeyen var. Burada soruda bize ya kapasitörün değerini kendi verecek ya da soruda verilmezse biz kapasitöre diyeceğiz ki 1 mikrofarad. Yani soruda 1 mikrofarad verirse 1 mikrofarad alırız. Vermezse biz kendimiz alırız. Başka bir değer de verebilir soruda. Biz şu anlık bu soruda kapasitörümüzün değerini 1 mikrofarad koyduk. Bulmadık. Böyle bir değer verdik. 1 mikrofarad diye bir değer verdik. Şimdi bu değeri yerine yazalım ve bulmaya çalışalım. C yerine 1 mikrofarad dersek. Mikrofarad dediğimiz şey nedir? 10 üzeri eksi 6. Yani 1 bölü 10 üzeri eksi 6 oluyor. Bunu da hesap makinemizden yaptırırsak 1 bölü 10 üzeri eksi 6 dersek Bizim R2'miz 1 milyon çıkıyor. 1 milyon dediğimizde 10 üzeri 6'dır. 10 üzeri 6 da neye eşit arkadaşlar? 1 mega ohm'a eşit. Yani bizim R'miz 1 mega ohm'muş. R2'miz 1 mega ohm'muş. R2'mizi bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi 1 bölü yapalım. 1 bölü 3.006 yapalım. Bunu da R1C'ye eşitleyelim. Hemen şurada devam ettirelim. 1 bölü 3.006 eşittir R1 çarpı 10 üzeri eksi 6. Çünkü neydi? Kapasitörümüz 1 mikrofarattı. Bu şekilde bunu da yazarsak buradan da zaten R1'i çekemez miyiz? Buradan da R1'i çekebiliriz. Yine şu 10 üzeri eksi 6'yı da bunun alt tarafına gönderebiliriz. Yani 1 bölü ilk önce 3.006 diyelim. Sonra da 10 üzeri eksi 6'ya bölelim. Buradan da R1'imiz şu şekilde çıkıyormuş arkadaşlar. Hemen R1 değerimizde ne yapalım yazalım. R1'imizde 332.667 çıkıyormuş arkadaşlar. Yani biz buradan buna ne diyebiliriz? 3 0 atarsak 332.6 kilo ohm diyebiliriz. Bu şekilde R1'imizi de bulduk. R1 ve R2'mizi bulduk. Kapasitörümüze de zaten kendimiz 1 mikrofarad demiştik. Kapasitörümüz direkt 1 mikrofarad. R2'miz neymiş? 1 megaohm. R1'imiz de neymiş? 332.6 kilo ohm. Bu şekilde arkadaşlar devremizi kurduk. Devremizdeki kapasitörün ve dirençlerin değerlerini bulduk. Ve şu an PD kompanzasyon için bir aktif devre tasarlamış olduk. Biz bu devremizi sistemimize bağlarsak biz bu devremizi ne yapmış oluruz? PD kompanzasyon, kompanzatörle kompanzasyon işlemini yapmış oluruz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda PI kompanzatör nasıl tasarlanır? Daha sonraki videomuzda bu PI kompanzatörün de devresi nasıl yapılır buna bakacağız arkadaşlar. Şimdilik iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.